Onların dinine uymadıkça. Bazı kimseler, globalleşme adına, tevhid adına, kitap ehli ve bidat ehli hakkında ya hiç yazı yazmamalı veya gayet light yazmalı, kafire açıkça kafir, fahişeye açıkça fahişe denmemeli diyorlar. Din kitaplarında da Hristiyan ve Yahudi kafirlerine kafir dememeli, çünkü onlar kendilerini kafir olarak bilmiyorlar deniyor. Ne kadar light yazılırsa yazılsın, kitaplılar, Hristiyanla Yahudiler ve kitapsızlar, ateistler memnun olmaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruldu ki, sen onların dinine uymadıkça, Hristiyanlarla Yahudiler senden asla razı olmazlar. De ki, doğru yol ancak Allah'ın bildirdiği İslamiyet yoludur. Sana gelen ilimden sonra eğer onların arzularına uyarsan, andolsun ki Allah'tan sana ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Bekara Suresi yüz yirminci ayeti. Ayet-i kerimenin muhatabı bütün Müslümanlardır. Allahü Teala onları dost edinmeyin, onlar Müslümanlardan razı olmaz buyururken, yani bu ilimler bize gelmişken hala aksini yaparsak, ayet-i kerimede de bildirildiği gibi Allah'ın dostluğunu bırakmış oluruz. Haşa, Allahü Teala yanlış söylemez. Kitap ehline kucak açıp kiliselerine, havralarına da gitsek, sizin mazlumlarınız cennetliktir de desek, onlar Müslümanlardan razı olmazlar. İslamiyet sadece bize gelmedi, bütün insanlara geldi. Yani Müslüman olarak bizim tekelimizde değildir. İslamiyet ortada bir nimet gibidir. Kim olursa olsun bunu inanıp, beğenip, kabul edene Müslüman denir. Kabul etmeyene kafir denir. Kabul edip bu imanla ölenler cennete gidecektir. Kabul etmeyip bu imansızlıkla yani kafir olarak ölenler cehenneme gidecektir. Bu bizi yaratan Allahü Teala'nın takdiridir. Bu ilahi takdirin aksini savunmak yani değiştirmek hiçbir insanın elinde değildir. Bizim veya başkasının istemesiyle kimse cennete de girmez, cehenneme de girmez. Allahü Teala ne bildirmişse elbette öyle olur. Bidat ehli de öyledir. Tasavvufa saldırmadıkça, mucize ve kerameti inkar etmedikçe, ehli sünnet alimlerinin kitaplarında uydurma hadis var demedikçe, bidat ehli doğru itikatlı olanları asla tasvip etmez. Çünkü garipler asrındayız. Hazreti Osman'ı ve diğer sahabeyle İslam alimlerini kötüleyenler hep alkışlanıyor, onları kötüleyen mezhepsizdir diyen Müslümanlar da taşlanıyor, kaynar suda haşlanıyor. Bir hadis-i şerifte buyruluyor ki, İslam dini garip olarak başladı, sonu da garip olur. Garip Müslümanlara müjdeler olsun. Dinimizde bir kaide vardır. Küfre rıza küfürdür. Yani kafirlik olan bir işin yapılmasına razı olan kafir olur.
Bunun gibi bid'ate rıza bid'at, harama rıza haramdır. Adamlar kollarını sıvadılar, bidat ehlini savunmak için konferanslar verdiler, kitaplar ve makaleler yazdılar. Her kaptan içindeki sızar buyruluyor. Elbette herkes inandığı ve sevdiği yolu savunacaktır. Hadis-i şerifte bildiriliyor ki, kişi sevdiğiyle haşrolur. Onunla birlikte ya cennete veya cehenneme gider. Bidat ehlinin cehenneme gideceği birçok hadis-i şerifle bildirilmiştir. Bu hadis-i şeriflere göre bidat ehlini sevenler, onları savunanlar, tövbe etmezlerse savundukları bid'atçilerin yanına gideceklerdir. Ama bir hadis-i şerifte bidat ehlinin tövbesi kabul olmaz buyruluyor. Alimlerimiz buradaki kabul olmaz ifadesini, bidat ehli kendi yolunun doğru olduğuna inandığı için tövbe etmez diye açıklamışlardır. Bid'atlerini bidat olarak bilip tövbe etseler elbette kabul olur. Bir insan imanın altı şartından beşini kabul edip birisini kabul etmese kafirdir. Mesela bazı mezhepsizler gibi kaderi inkar etse veya kabul edip herkes kaderini kendi yaratır dese kafirdir. Artık o ehli kıble değildir, namaz kılsa da tövbe etmedikçe cehennemliktir. Her namaz kılana ehli kıble denmez. Şu hadis-i şerif namaz kılanların da bazı ahlaklarından dolayı münafık olduklarını bildiriyor. Yalan söyleyen, sözünde durmayan ve emanete hıyanet eden, Müslüman olduğunu söylese, namaz kılsa, oruç tutsa da münafıktır.